Onlar büyüktür küçük.
Hepimiz 3 oluyoruz.
Ha, onlar senden büyüktür.
Onlar benden büyük.
Sen küçük.
En küçük ben.
Neçə salında?
Hı?
Neçə yaşında?
Benim mi?
Ha.
24.
24.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 58.
Sağı verip yalemi, ne hoştur mestlik alemi. O nazlı gül çağırmaydı.
Ha.
Uca dağlar sanı deydem, ağır eller sanı deydem. La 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 la. La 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 lay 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. Nazım la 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 lay. Gezim la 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 lay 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 lay.
La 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 lay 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 lay.
Hayır hayır yapma. <laughs> Konuyu çok dağıtmadan ben size bu Kaşkaylar kimler, biz şu an neredeyiz, niye buradayız onu birazcık anlatmak istiyorum. Şimdi şöyle ki İran'da göçebe olarak yaşamlarını sürdüren 3-5 gruptan bir tanesi bu Kaşkay Türkleri. Aynı zamanda İran'da Azerbaycan Türklerinden sonra en büyük ikinci Türk topluluğu oluyor bu Kaşkay Türkleri. Geçmişimizde bu coğrafyada tamamı Moğolistan'dan neredeyse Avrupa'ya kadar uzanan coğrafyada bu Türk toplumları yaşıyordu. Fakat zaman içerisinde sınırlar bölündükçe bu topluluklarda, bu Türk toplulukları da bölünmeye başladı. O topluluklardan birisi de bu Kaşkay Türkleri oluyor. Bizim Türkçemizin bir farklı lehçesini kullanıyorlar. Ama zaten göreceğiniz gibi kendi Türkçemizle zor da olsa bir şekilde kendileriyle anlaşabiliyoruz. Dün başka bir Kaşkay ailenin göçüne eşlik ettik.
Bali burada bir marifli dedi ki Umur Aşair orada bir sarbanı durdu, bunu koy nobete mutafıdın
Onu da bir diğer videomda izleyebileceksiniz. Fakat bu videomda yalnızca Bahman'ın anne ve babasının yaylada, bu çadırda yaşadıkları gündelik yaşama eşlik etmiş olacağız.
ve alem meydarı günden ki suda sima geldi bu. Biz aygat
Yok.
Selam.
Selamünaleyküm.
Selam Azizim.
Selam. Anam adı Menzer.
Mamnun. Salamat baş. Mamnun.
Menzer.
Ali.
Ali.
Amuni adı Nurgül.
Ben Nurgül.
Mamnun. Selamünaleyküm.
Nurgül. Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Buyuralım.
Çok hoş geldiniz.
Duvar ne git?
Ha, ben Nurgül dağdan açtık oysa. Duvara fardık.
Kuç ettik dün.
Ha.
He.
Hakimin zef
Kubudu.
Hubdu hubdu.
maycan vas.
Hayli hubdu.
He.
Koyun evvel yani yuvarek, yani şeyde yuvarek, ondan sonra kırxarak, ondan sonra anam arıdır böyleler yani gider diyerek biz direkt.
Yürüyen ondan sonra kırkıydı karnı.
Bir haftadır.
Halıya bospalas mı dersiniz?
Ha, biz direkt bospalas. Bu da koyun inginden düzerlerle bunları yani agirir ondan bunu tut. Bu sarı rengi yani bir otu dağdan yığdık. O da murdar ağacıdır.
Olur.
Bu ak koyundur, bu kara koyundur. Bu da ki dağ otudur.
Bilakit tüyleyecek, bilakit ayrı yiyin tüyleyecek.
Gerçek koyun yününden yapılmış bir halı görüyorsunuz şu an.
Burada dukat edirik, dukat
O kadar
Hı.
edirik, tüyleyecek, onu böyle uzadır.
Süreç şöyle oluyor. Yani hayvanın tüyünü kırpıyorlar ve o hayvanın tüyü boşa gitmesin diye, ziyan olmasın diye bu şekilde ipe döndürüyorlar. Sonrasında o döndürdükleri iplerle bu halıları elleriyle dokuyor. Boyamalarını da bitkilerle, işte narla, meyveyle bunları kaynatıp bu renkleri verebiliyorlar.
Bunlar nar şiresidir.
Nar ekşisi.
He.
Biz deriz nar ekşisi.
Bu yemeğin ismi var dampuxt.
Dampuht.
İçinde varzı olur, soğan olur, tomat olur, dağ otu olur. Onda al yer alısı olur. Gile telefon vurur.
Evet.
Yer biz o şehirdeyiz ama sizi televizyon girsedir. Aşağına aslında su içeri geldi. Kaşkay'da bir tayfa mesela bir lakın koyar, bir kes bir lakın var, bir kes bir lakın var,
Evet böyle yan yan.
Tayfa tayfa.
bir kes bir lakın var.
Herkes
Aha.
Gene bir kes bir lakın var ama buraya bir eder. Herkes ama gene mesela bir gün yağış yağında bir lakin ederler. Soğuk eder, yağış eder. Böyle kulaklarını.
Bir karada cezbir.
Kulakları kapatıyor.
Yavaş
gideceğiz bir yola ama nereye kadar çıkacak göreceğiz.
Aa.
İçinde kaybolma, dikkat et.
<clears throat> Dur bakalım.
Konum gönder seni.
<laughs> İnternet de yok ya, yani hiçbir şekilde. Ama bir ateş yakarım içeride.
<laughs> İçeri giriyor, içeri giriyor.
Keynek buna yarışmaz. An keynek.
Aynen.
İçeri giriyor.
Var.
Maşallah.
Teşekkürler. Silah?
Salah, siyir.
Sıra sıra sağ.
Tabii ki.
Hayır.
Haya haya.
Allah Allah.
O ne?
Bizde bir söz vardır. <laughs> At, avrat, silah derler. Bir tane de at.
Tüfek de çıktı.
Buyur.
Bak bak bak.
Bakam girem içinde işin olmaz.
Yok eşine yok ha.
Kontrol eden.
Double check.
Kalı.
Biliyoruz canım, Kaşkayız biz.
Ha, hara gittin, hardan geldin? Du hayvanlar hara gitti?
Vallahi gittim dağları açtım, tepeleri açtım.
<laughs> Ha.
Yol yaptım.
Ha, hiç
Ha.
Az gittim, uz gittim.
canavar girmedin.
Dere tepe düz gittim.
Canavar. Kurt girmedin.
Gördüm.
Harda?
Daha orada gördüm.
O buradayım.
<laughs> Öyle mi vurdun?
Allah Allah Allah.
<laughs>
Evet.
Ha.
Bayılttım. Öldürmedim ama.
Aa, korkuttun.
Aynen.
Gitti.
Korkuttum.
Korkuttum.
Aa.
Tüfeği kafasına mı vurdun?
Öldürmedim.
Ha.
Şöyle dokundurdum. <laughs>
<laughs>
Öylece korkmuş.
Pıt yaptım. <laughs>
Aa.
Çok kral boş yapıyorsun. Sizi tebrik ederim.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Girdik. <laughs> Ama güzeldi.
Gerçekten harikasınız.
Son bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Ben burada çok yabancı kaldım. Bu ne böyle turist gibi?
Evet aynen.
<laughs> Harici miyim ben?
Ha, bu haricidir.
Ben harici miyim?
Bu haricidir gelmiş.
Harici harici.
Nargil çok iyi olur.
Bir nargil.
Çok güzel renkli olur. Allah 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 Allah.
Vay vay vay. Çeyiz gibi.
Vay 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 vay. Allah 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 çok. Nargil, o nargil bura bak, bura çok güzel olur. Oo, Allah.
Allah!
Onu giyin altından.
<laughs>
Vay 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 vay.
At başına.
İndi giy.
Kaşkay olacağım ben. Niye harici olayım?
Hop gel gel.
He,
Aynen öyle.
Dur.
kaşkay kız mıyım?
Yok.
Hı.
Yok para.
Hadi bakalım.
Ha, dur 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 dur.
Gönder.
Ha.
Varın bari kız, varın bari kız. Varın böyle bir şey gel.
Tamam.
Hı.
Burada şey bir
Hadi bakalım. Merakla bekliyoruz.
Altına al aynı öyle ne?
Hep yok ya.
Ne diyor ya?
Maşallah Allah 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 Allah.
Aa.
Hı. Kaç parça oldu?
Tamam.
Daha devam ediyor. Hadi vur biraz daha vur.
Allah Allah. Buna deyirlər yağlıq.
Yağlık.
Yal albağı. Burada düzəlir. Ona gəlir başa.
Yok, çok ileri gitti.
Aha.
Mən də dizayn işi yerirəm. Ne deyirlər şəltə.
Hı hı.
Al.
Alt eteğe şelte diyorsun.
Hə.
Üst eteğe Çinli.
Çinli.
Ana ver elini öpeyim ya.
Der əlindən bir maçıdan.
<laughs> خیلی ممنون ممنون ممنون. <laughs> ممنون
Bizde Türkiye'de el öpmek vardır.
Ha, der bizim rəsmimiz var ki bir kəsin anlamayın.
Adet. Saygıdan.
ممنون ممنون.
Var değil mi? Burada yok.
İranda da var. Var, İranda var.
Var değil mi? Aynen.
Konu baya böyle bir anda buralara geldi.
<laughs> Biz nereye geldik? <laughs>
<laughs> Anlamadım ya. Bir anda böyle bir bayağı Kaşkay olduk.
Evet.
Şu an bu çadırlar bizim hayvanlarımız buradalar.
He, kaşkay.
Biz sağarız sabahları onları.
Aynen. Ben gider avlanmak yapar. <laughs>
Avlanmak yapar.
Eve yemek getirir.
Anam halı dohur.
<laughs> Çadıra. Aynen.
Sen halı dohur.
Der anam qalı tıxır.
İp yapar.
He, kalı da he, ife yiyeceğim, kalı tokuyacağım.
Koyunları sağaram.
He, koyun. Sen sağırın koyun.
Ben sağarım koyunları böyle.
Yaşlı sağırın.
Keçi sağarım. İnek sağarım. Öküzü sağmam.
İkisi sağırın.
<laughs> Öküzü sağmayız ama.
Aynen.
He.
Bir şeyler vurmak istiyorum. Ne vurabiliriz burada? <laughs>
Tamam, sen sakin ol. Yavaşça bırak onu şu köşeye.
Ya Allah. Selam aleyküm.
Selam.
Selam selam halat selamet.
Selamet.
Selameti.
Selamet خیلی من سلام سلام سلام.
Selam.
Selam selam.
Eline bakabilir miyim?
Allah derdi Ali میخوام isini orada. Burada o çoktur var.
Evet. Bu var. Bir de burada var.
Ha.
Hay burada var mı?
Bunlar ne anlama geliyor?
Bunlar ne neşi vurdun? Nasıl? Ne vurdun?
Xoşum geldi bu.
Hop bilirim. Hele vil yani yazın vurdun harika.
Ya seyir kaşangda.
Ezim vurdum.
Onlar ağam, uçağım.
Kaşanglıkçı vurdum.
Yani ki bu çok bayazmış.
Muçuma kadar onu kaşanglıkçı vurdum.
Bu sefer bunu çekip buraya ki mesela karakter ola yani ahli nazar etmeyirler.
İni bu soğukta suda.
Ha evet.
Sağı verip yalemi, ne hoştur məslik alemi. O nazlı gül lalemi, çağır meyli meyli. Nazlı gül lalemi, çağır meyli meyli.
Abidir. Bizlere
Bunlar senin neyin oluyor?
emmem abi, babamın bacısı.
Babanın bacısı.
Bacısı haya.
Bölgeyi size şöyle anlatmak istiyorum. Tamamen böyle dağlık bir bölgede çadır çadır, aile aile, yer yer obalarını kurmuşlar. Burası da yine amcasının ailesinin evi. Yani başka bir ovanın ziyaretine geldik. Selam.
Selam.
Hop.
Bunlar da Türk'tür.
Hay.
Türk dili danışırlar.
Bazı neydi? Hani khubdur. Biraz selameti.
Halim hop şükür.
Biraz değil.
Şükür. Hüdaya şükür. Halin hop.
Ha.
Selam.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz.
Selam.
Naş yeriniz, vaziz nedir?
Selamati.
Selamet.
Selameti.
Buyurunuz, buyurunuz içeri.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyuralım.
Naş yeriniz.
Siyane daha iyi.
Selamet az.
Tamamen böyle çadırın içinde yataklarını, döşeklerini serip böylece yatıyor. Hemen çadırının önünde mutfağı da hazır. Şehir mi daha güzel, burada yaşamak mı daha güzel?
Ya, der şehir yeterdir ya bura.
Buraya yeter.
Bura?
Havası yeter.
Yani hava azad olur. Yani derlerdi ki şehir zindan olur bura. Bura.
Onun için şer yeter.
He?
Onun için şer yeterdir. Aşağı.
Bu ne için?
Evet.
Der senin için şehir yeter olur.
Yok.
Bu
Sen hammışı şulluk yerde gezmişsin.
Benim
Şehirde gezmişsin. Biz hammışı bu yamanda gezmişik. Bizim için bu khubdur. Biz gidelim şehre bizim pes geçir.
için yolculuk iyidir.
Bu da derim benim için yazı yeterdir.
Ay ya, yer gelmiş yine.
He. Seni tanıyorum. Başka arkadaş tanıyorum. Yolda insan tanıyorum. Yoldaş tanıyorum.
Der kakayın girdim.
Yani orada babam gibi, amım
Hay ya, kakamı gördün.
<laughs>
Hay, selamat olay.
Sağ olasın.
Həmişə به غذا olay, kakam به غذا olay. Gele obasına.
Evet, onların obasına gittim, onları gördüm, seni gördüm.
O büyük kakamdır, benden büyüktür.
Senin büyük kakan?
Ha, büyük kaka, o Resul'ün babası, Maycan yanında girdik. O kakası büyük, en büyük.
Ha, kardeş.
Kardeş. Ha.
He.
Sen bacısı oluyorsun.
Evet.
He.
Evet, çevredeki aile ziyaretlerimizden sonra geceyi geçireceğimiz çadırı geldik. Şuradan güneş battı. Yıldızlar çıkmaya başladı.
Gider həmişə neçə durnaya gider gider həmişə la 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 hay şirin ceyran la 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 la.
Himme hale hayna hayna hale hayna Kıskey nagino خود قسکی نگینو خود میلم سنه چو خود دینین آنین بوینو نا من نگونا یو خود همه hale hayna hayna hale hayna himme hale hayna hayna hale hayna. Bu dereden düz gelir, bu dereden düz gelir, iki tarlan kız gelir, biri benim yarımdır, biri ayasız gelir. Himme hale hayna, hayna hale hayna. Bu dereden düz gelir, bu dereden düz gelir, iki tarlan kız gelir, biri benim yarımdır, biri ayasız gelir.
Yo ben de değişnesem sana bak fakat sayı turşuyum aya turşuyum artığan çele ve alan parların kulucu ağrası خوب olur. Kulucu ne çok ağrır. Bale haya bale le budur le kulleyin arası.
Ali Merdan amcamız yatmıştı ama bir telefona uyandı. Kendisi şifacıymış. Dağlarda böyle hastalığı, ağrısı, sorunu olan amcayı arıyor. Amca şifasını şöyle yazılar yazıyor ismine. Duasını okuyor. Şifa gönderiyor. Yani civarda bu Kaşkaylar'da sorunu olan varsa amcayı arıyor. Sağlık sorunu üzerine artık dualarıyla okuyarak böyle geleneksel bir şifa sağlıyor aslında. O arayan kişiye ki tanımıyor kendisini, ismini söyletti. Sorunun ne olduğunu söyledi. Üzerine okuyup Adına şifa gönderiyor.
Qırğı, qırğı ələn tuğlardan aparın.
Analık ben gidiyorum.
Sağ gedək.
Tamam. Sağ ol.
Salamat.
Sen de sağ olasın.
Salamat olun. Siz de sağ olun.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Biz de elə belə.
Müteşekkirim.
Xeyli məmnun. Xeyli xoş gəldin.
Çok mu?
Zəhmət çəkdik.
Çok sağ ol.
Salam yetirdi o bayıza.
Tamam. Türkiye'den sana selam getirdim.
Salamat.
Senden de onlara selam götürüyorum.
Hey hey.
Tamam.
Salamat.
Çok memnunum.
Xeyli məmnunum. Mən də məmnunum.
2-3 günüm çok güzel böyle deneyimlerle doluydu ve bambaşka diyarların kapılarını aralamış oldum.
Zəhmət çəkdiniz. Xeyli məmnun.
Sağ olasın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Salamat olsun. Gene de gelin vamıza.
Sağ olun.
Salamat olsun.
Bu video buraya kadardı. Bir diğer videolarda görüşürüz.
Xeyli məmnun. Xeyli məmnun.
Hoşçakalın.